Hoş geldiniz. Bugün sizin için hazırladığımız bu detaylı incelemede yaşamın o en temel birimi olan hücrenin kapılarına, yani hücre zarına odaklanıyoruz. Hücre dediğimiz o minicik dünyanın kapısından, yani zarından maddeler nasıl girip çıkıyor acaba? Elimizdeki kaynaklar bu karmaşık süreci anlamamız için Senin Biyolojin YouTube kanalının hazırladığı TYP formatında özet bilgiler. Bu arada bu konuları daha böyle görsel, daha detaylı takip etmek isterseniz kanalın kendisine de bir bakmanızı kesinlikle öneririz. Gerçekten faydalı içerikler var. Peki amacımız ne? Bu özetlerden yola çıkarak hücrelerin bu hayati madde alışverişini, bu trafiği nasıl yönettiğini ve tabii bilim insanlarının bu tür sırların nasıl çözdüğünü, yani bilimsel düşünme biçiminin temellerini sizin için anlaşılır kılmak. Şunu da belirtelim, incelediğimiz tüm bilgiler güncel MEB müfredatına %100 uygun. Yani sağlam bir zemindeyiz.
Kesinlikle. Ve bu mekanizmalar, yani hücre zarındaki bu geçişler aslında hayatın ta kendisi. Düşünün, beslenme, solunum, atıkları dışarı atma, hücrelerin birbiriyle iletişimi, hepsi bu zardaki kontrollü geçişlere bağlı. Bilimsel yöntem dediğimiz şey ise, evet sadece biyolojide değil, yani aklımıza takılan herhangi bir soruyu araştırırken, bilgiye ulaşırken bize yol gösteren bir pusula gibi. Çok temel bir düşünce sistemi.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Şu hücre zarı meselesine bir dağılalım bakalım. Şimdi bu zar öyle cansız bir duvar değil, değil mi?
Hiç değil. Canlı, dinamik, yani sürekli hareket halinde ve en önemlisi seçici geçirgen. Bu kilit nokta.
Seçici geçirgen, yani bir nevi kapıdaki güvenlik görevlisi gibi. Herkes elini kolunu sallayarak giremiyor.
Aynen öyle. Bir kontrol var. Peki, neye göre seçiyor?
İşte kaynaklardaki özetlere göre kriterler belli gibi. Molekülün büyüklüğü, taşıdığı elektrik yükü, yağda mı suda mı çözündüğü, hani bunlar önemli. Bir de tabii yoğunluk, yani konsantrasyon.
Evet, bu seçicilik hücrenin iç dengesini, yani o meşhur homeostaziyi koruması için şart. Düşünsenize, her şeye kontrolsüzce girip çıksa hücre yaşayamazdı ki. Zarda glikoprotein, glikolipid dediğimiz bazı özel moleküller var. Bunlar hem hücreye kimlik kazandırıyor, hani ben kimim diyor, hem de bu geçişleri denetlemede, tanımada rol oynuyorlar. Madde geçişlerini de genel olarak iki ana yola ayırabiliriz aslında. Küçük moleküller için pasif taşıma ve aktif taşıma, bir de daha büyük, hani devasa moleküller var, onlar için de endositoz ve egzositoz. İsterseniz küçüklerden başlayalım mı?
Başlayalım.
Kimler kolay geçiyor bu zardan? Özetlerde diyor ki, küçükler büyüklere göre avantajlı.
Doğru, boyut önemli.
Sonra nötrler, yani yüksüzler, iyonlara göre daha rahat. Hatta ilginç bir detay, negatif iyonlar pozitiflere göre bir tık daha kolay geçiyormuş.
Evet, o da zarın yapısıyla ilgili bir durum.
Ve tabii yağda çözünenler suda çözünenlere göre çok daha şanslı. Mesela A, D, E, K vitaminleri gibi.
Kesinlikle. Çünkü zarın ana yapısı ne? Fosfolipid, yani yağ temelli. Dolayısıyla yağda çözünen bir molekül o lipid tabakada sanki yağ gibi kayıp geçebiliyor.
Anladım. Ama su, mineraller, iyonlar, glikoz, amino asit gibi suda çözünenler veya yüklü olanlar için işler zorlaşıyor.
Evet, onlar için o lipid tabaka adeta bir duvar. İşte orada özel kapılar devreye giriyor. Protein yapılı kanallar veya taşıyıcılar.
Tamam, o zaman ilk durağımız pasif taşıma olsun, adı üstünde. Pasif, yani hücre bu iş için ekstra bir enerji, yani ATP harcamıyor.
Aynen, sıfır enerji maliyeti.
Moleküller kendi enerjileriyle, o kinetik enerji dediğimiz şeyle, bir de yoğunluk farkının itmesiyle hareket ediyorlar. Hani yokuş aşağı yuvarlanan bir top gibi, kendiliğinden olan bir şey.
Çok güzel benzetme. Temel kural da hep aynı. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru bir akış var. Sistem doğal olarak dengeye ulaşmaya çalışıyor.
Ve bu sadece canlı hücrelere özgü değil, değil mi? Cansız ortamlarda da olabiliyor. Mesela bir damla mürekkebin suda dağılması gibi.
Tabii tabii. İtici güç tamamen konsantrasyon farkı. Yoğunluklar eşitleninceye kadar da bu geçiş devam ediyor. Hücre zarında da ya direkt o lipid tabakadan sızıyorlar ya da o bahsettiğimiz protein kanallardan, taşıyıcılardan geçiyorlar.
Peki, pasif taşımanın en bilineni difüzyon. Bunun da iki tipi varmış. Basit ve kolaylaştırılmış. Basit difüzyon nasıl oluyor?
Basit difüzyonda moleküllerin özel bir yardımcıya ihtiyacı yok. Doğrudan fosfolipid tabakanın arasından geçiyorlar. Kimler bunlar? İşte oksijen, karbondioksit gibi gazlar, alkol, eter gibi küçük moleküller, bir de o yağda çözünen vitaminler A, D, E, K.
Yani protein kanal falan yok, ATP zaten yok, direkt geçiş. Akciğerlerdeki gaz alışverişi mesela, değil mi?
Harika örnek, tam olarak o. Oksijen kandan dokuya, karbondioksit dokudan kana bu şekilde geçiyor.
Peki kolaylaştırılmış difüzyon, orada işler biraz değişiyor sanırım.
Evet, burada da enerji harcanmıyor, yine çok yoğundan az yoğuna geçiş var, temel prensip aynı. Ama bu sefer zardan tek başına geçemeyen moleküller için bir kolaylaştırıcı gerekiyor. Yani bir aracı lazım.
Kimler mesela?
Glikoz gibi fruktoz, galaktoz gibi şekerler, Amino asitler, bazı iyonlar, hatta su molekülleri bile bu yolla geçebiliyor. Su normalde osmozla geçer ama bu kanal proteinlerinden geçişi de bir nevi kolaylaştırılmış difüzyon sayılabilir.
Bu kolaylaştırıcılar ne peki? O bahsettiğim proteinler mi?
Aynen. Hücre zarındaki özel taşıyıcı proteinler veya kanal proteinleri. Ve buradaki ilginç nokta şu, bu proteinler çok seçici. Hani öyle her molekülü taşımıyorlar. Genellikle belirli bir maddeye özgüler. Anahtar kilit uyumu gibi düşünebilirsiniz.
Anladım. Glikozu taşıyan protein sadece glikozu taşıyor mesela, başka bir şeyi taşımıyor.
Tam olarak öyle. Çok spesifik çalışıyorlar. Ama unutmayalım, hala ATP harcanmıyor. Enerji yine kinetik enerji ve yoğunluk farkından.
Peki bu difüzyonun hızını neler etkiliyor? Sıcaklık mesela.
Sıcaklık artarsa moleküller daha hızlı hareket eder, dolayısıyla difüzyon da hızlanır. Mantıklı.
Yoğunluk farkı, o da artınca hızlanması lazım, değil mi? İtici güç artıyor sonuçta.
Kesinlikle. Fark ne kadar büyükse akış o kadar hızlı olur.
Difüzyon yüzeyi yani zarın alanı, o da büyüdükçe hızlanır herhalde.
Doğru. Daha geniş bir kapıdan daha çok kişi geçer gibi. Molekül ağırlığı ise ters etki yapıyor. Küçükler daha hızlı.
Evet, küçükler daha çevik oluyor. Bir de zardaki por sayısı yani kanal sayısı, yağda çözünme yeteneği, elektriksel yük gibi faktörler de varmış.
Hepsi hızı etkileyen faktörler ve difüzyonun çok önemli bir tıbbi uygulaması var aslında. Diyaliz.
Ha evet, böbrek hastaları için. Nasıl çalışıyor o?
Böbrekler yeterince çalışmadığında kandaki üre gibi zararlı atıklar ve fazla su birikiyor. Diyaliz makinesi kanı vücuttan alıyor, yarı geçirgen bir zardan geçiriyor, zarın öbür tarafında özel bir sıvı var, diyaliz sıvısı. Bu sıvıda atık madde hiç yok ya da çok az.
Anladım. Yoğunluk farkından dolayı kandaki atıklar o sıvıya geçiyor, difüzyonla.
Aynen öyle. Kan temizleniyor ve hastaya geri veriliyor. Tamamen difüzyon prensibine dayanan, hayat kurtaran bir teknoloji bu.
Vay canına. Peki pasif taşımanın diğer özel şekli neydi? Ozmoz, suyun difüzyonu.
Evet, suyun kendine özgü difüzyonuna ozmoz diyoruz. Yani suyun yarı geçirgen bir zardan, suyun çok olduğu yerden ki burası çözünen maddenin az olduğu yerdir, suyun az olduğu yere, yani çözünen maddenin çok olduğu yere doğru geçişi.
Yani su her zaman daha seyreltik ortamdan daha yoğun, daha derişik ortama doğru akıyor. Su akar yolunu bulur gibi bir şey mi bu?
Bir nevi öyle ve ozmozla ilgili üç önemli kavram var, bunları bilmek lazım.
Ozmotik basınç OB, turgor basıncı TB ve emme kuvveti EK.
Ozmotik basınç neydi? Suyun çekilme isteği mi?
Evet, çözünen maddelerin yarattığı su çekme kuvveti. Bir yerde ne kadar çok tuz, şeker gibi çözünmüş madde varsa, orası o kadar çok su çekmek ister, yani osmotik basıncı o kadar yüksektir.
Turgor basıncı da hücre içindeki suyun zara yaptığı basınç şiştikçe artıyor.
Aynen, emme kuvveti de genellikle bu ikisinin farkı. EK eşittir OB-TB olarak ifade edilir ve suyun net olarak hangi yöne akacağını belirler. Su her zaman emme kuvvetinin yüksek olduğu yöne akar. Yani osmotik basıncın yüksek, turgorun düşük olduğu yere.
Ve çok önemli bir not vardı. Su asla aktif taşımayla taşınmaz, hep ozmoz.
Kesinlikle. Bunu unutmamak lazım. Suyun hareketi hep pasif.
Peki bu turgor basıncı ne işe yarıyor? Bitkiler için çok önemliydi galiba.
Hayati öneme sahip. Özellikle otsu bitkilerin dik durmasını sağlıyor. Hani bitkiyi sularsınız, canlanır, yaprakları dikleşir ya. İşte o, hücrelere su girip turgor basıncının artmasıyla oluyor.
Anladım. O zaman stomaların açılıp kapanması, küstüm otunun dokununca yapraklarını kapatması gibi hareketler de bununla mı ilgili?
Evet, büyük ölçüde turgor basıncı değişimleriyle ilgili, bitki susuz kaldığında pörsümesi, solması da turgor basıncının düşmesinin sonucu.
Peki hücreyi koyduğumuz ortamın yoğunluğu nasıl etkiliyor bu durumu? Üç tip ortam vardı sanırım.
Evet, izotonik, hipertonik ve hipotonik ortamlar.
İzotonik, hücre ile aynı yoğunlukta olan, burada pek bir değişiklik olmuyor, değil mi? Giren çıkan su eşit.
Doğru. Net su geçişi sıfır, hücre hacmi sabit kalır. Göz damlaları falan genelde izotoniktir mesela, hücrelere zarar vermesin diye.
Hipertonik ortam, bu hücreden daha yoğundu.
Evet, yani dışarıda çözünen madde çok, su az. Hücre böyle bir ortama konunca dışarısı daha çok su çekeceği için hücre su kaybeder ve büzülür. Buna plazmoliz diyoruz.
Hani reçel yaparken meyvelerin büzüşmesi gibi.
Güzel örnek. Plazmolizde turgor düşer, osmotik basınç ve emme kuvveti artar.
Hipotonik ortam ise tam tersi, hücreden daha az yoğun, saf su gibi.
Evet, dışarıda su çok, çözünen az. Hücre böyle bir ortama konunca içeriye su girer ve şişer. Eğer plazmolize uğramış, büzüşmüş bir hücreyi hipotonik ortama koyarsak su alıp tekrar eski haline döner. Buna da deplazmoliz deniyor.
Peki hücreler hipotonik ortamda sürekli su alırsa şişer şişer ne olur sonunda? Patlar mı?
İşte orada hayvan ve bitki hücreleri farklılaşıyor. Hayvan hücrelerinin, mesela bizim al yuvarlarımızın etrafında sert bir duvar yok. O yüzden aşırı su alınca dayanamayıp patlıyorlar. Buna hemoliz deniyor.
Ama bitkiler patlamıyor. Neden?
Çünkü onların selülozdan yapılmış sağlam bir hücre duvarı, yani hücre çeperi var.
Hücre su alıp şişiyor, turgor basıncı artıyor ama çeper ona karşı bir direnç gösteriyor ve patlamasını engelliyor. Hücre sadece iyice şişip gerginleşiyor. Bu duruma turgor durumu denir.
Anladım. Plazmoliz olurken de zar büzülüyor ama çeper aynı kalıyor, zarla çeper arası açılıyor o zaman.
Aynen öyle. O aradaki boşluk ne kadar su kaybettiğini gösteriyor.
Şimdiye kadar hep enerji harcanmayan işlerden bahsettik. Moleküller kendi bildiği gibi yoğunluk farkına göre hareket etti. Peki ya hücre bir şeyi istiyor ama o şey dışarıda az veya içerideki fazlalıktan kurtulmak istiyor ama dışarısı zaten o maddeyle dolu. Yani akıntıya karşı gitmek gerekirse.
İşte o zaman işler değişiyor. Haliyle yokuş yukarı çıkmak gibi bu enerji lazım. Yani ATP gerekiyor. İşte bu aktif taşıma.
Yani moleküller az yoğun yerden çok yoğun yere taşınıyor, tam tersi.
Aynen. Ve bu yüzden sadece canlı hücrelerde gerçekleşebilir. Çünkü ATP üretimi ve kullanımı şart. Pasif taşıma cansız ortamda da olurdu ama aktif taşıma olmazdı.
ATP dışında başka ne gerekiyor?
Mutlaka enzimler ve o işe özel taşıyıcı proteinler görev alıyor. Yine zardan geçebilen küçük moleküller taşınıyor. İyonlar, glikoz, amino asitler falan. Ama bu sefer konsantrasyon farkının tersine doğru.
En bilinen örneği neydi bunun?
Sinir hücrelerindeki sodyum-potasyum pompası. Hücre sürekli olarak içeride az olan sodyumu dışarı, dışarıda az olan potasyumu içeri pompalıyor. Enerji harcayarak yapıyor bunu. Bu sayede sinir uyarısı iletilebiliyor.
Yani aktif taşıma sayesinde hücreler ihtiyaç duydukları şeyleri dışarıda az bile olsa toplayabiliyorlar ya da istemediklerini dışarıda çok olsa bile atabiliyorlar.
Tam olarak bu. Çok önemli bir mekanizma. Ve tekrar altını çizelim. Su asla ama asla aktif taşımayla hareket etmez. Sadece ozmoz.
Peki ya çok büyük moleküller, proteinler, polisakkaritler, hatta koca bir bakteri. Bunlar zardan nasıl geçecek? Ne pasif ne aktif taşımayla olmaz bu iş.
İşte orada devreye endositoz yani içeri alma ve egzositoz yani dışarı atma giriyor. Büyük kargo paketlerinin taşınması gibi düşünebiliriz bunları.
Ve ikisi de enerji yani ATP gerektiriyor, değil mi? Ve zarın şeklinde değişiklikleri oluyor.
Evet, ikisi de ATP harcar ve zar yüzey alanı değişir. Yoğunluk farkı da önemli değildir bu taşımalarda.
Endositozla başlayalım. İçeri alma. Nasıl oluyor bu?
Hücre zarı içeri doğru çöküyor, bir kese yani koful veya vezikül oluşturuyor ve o büyük maddeyi ya da parçacığı bu kesenin içine hapsederek sitoplazmayı alıyor.
Zarın bir kısmı koptuğu için hücre zarının yüzeyi küçülüyor o zaman endositozda.
Aynen öyle. İki temel tipi var: fagositoz ve pinositoz.
Fagositoz, hücre yemesi mi demekti katı parçacıklar için.
Evet, katı ve büyük parçacıklar, mesela bir bakteri veya yaşlanmış bir hücrenin kalıntısı, hücre zarından uzanan yalancı ayaklarla sarılıyor ve içeri alınıyor. Oluşan keseye besin kofulu deniyor. Genellikle sonra lizozomla birleşip sindiriliyor.
Amip böyle besleniyor mesela ya da bizim ak yuvarlarımız mikropları böyle yutuyor.
Doğru. Pinositoz ise hücre içmesi, yani sıvı veya sıvıda çözünmüş büyük moleküllerin alınması.
Orada yalancı ayak yok sanırım.
Yok, zar içeri doğru küçük cepler oluşturarak çöküyor. Sonra bu cepler kopup küçük kofullar halinde içeri alınıyor. Hormonlar, antikorlar, yağ damlacıkları falan bu yolla alınabiliyor.
Peki her hücre yapabiliyor mu endositozu?
Önemli bir nokta var. Hücre duvarı olan canlılarda, yani bakteri, mantar, bitki hücrelerinde o sert duvar zarın içeri çökmesini genelde engelliyor. O yüzden endositoz daha çok amip gibi çeperi olmayan tek hücrelilerde ve hayvan hücrelerinde, özellikle de akyuvar gibi özelleşmiş hücrelerde görülüyor.
Anladım. Gelelim tersine. Egzositoz, dışarı atma.
Bu da hücrenin içinde ürettiği veya sindiremediği büyük molekülleri kofullar içinde paketleyip dışarı atması. Ne gibi? İşte enzimler, hormonlar, süt, tükürük gibi salgılar veya sindirim sonucu oluşan atıklar.
Burada nasıl bir mekanizma işliyor?
İçeride madde dolu koful geliyor, hücre zarına yanaşıyor, zarıyla birleşiyor ve pat, içeriğini dışarı boşaltıyor. Kofulun zarı da hücre zarına eklendiği için.
Hı. Hücre zarının yüzeyi büyüyor bu sefer. Endositozun tersi.
Aynen öyle. Egzositoz da ATP gerektiriyor ve enzimler görev alıyor.
Peki kimler yapamıyor egzositozu? Bakteriler, arkeler yapamıyordu galiba, değil mi? Zarlı organelleri olmadığı için.
Doğru. Onlar koful oluşturamaz. Ama ilginç bir şekilde hücre duvarı olmasına rağmen mantarlar, mesela çürükçül mantarların dışarıya sindirim enzimi salgılaması veya bitkiler, örneğin böcekçil bitkilerin enzim salgılaması ya da hücre duvarı yapımında kullanılan maddeleri dışarı vermesi egzositozla oluyor.
Vay canına, gerçekten hücre zarı inanılmaz organize bir yapı.
Bütün bu taşıma işlerini anlattık. Peki bilim insanları bu kadar detayı, bu karmaşık mekanizmaları nasıl anladı? Yani sadece hücre zarını değil, herhangi bir doğa olayını anlamak için nasıl bir yol izliyorlar?
İşte burada bilimin temel direği devreye giriyor. Bilimsel yöntem. Bu sadece biyolojiye özgü değil tabii. Tüm bilim dallarının kullandığı sistematik bir yaklaşım. Gözleme, deneye, mantığa dayalı adımlar bütünü.
Rastgele tahminler yerine kanıta dayalı bilgiye ulaşma yolu yani.
Kesinlikle. Gözlem yapıyorsun, merak ediyorsun, sorular soruyorsun. Sonra bu sorulara test edilebilir cevaplar yani hipotezler üretiyorsun. Sonra en kritik kısım bu hipotezleri kontrollü deneylerle sınıyorsun.
Ve sonuçları tarafsızla değerlendiriyorsun. Peki bu adımları biraz daha açalım mı? Kaynaklarda nasıl sıralanmış?
İlk adım her zaman gözlem ve veri toplama. Dünyayı dikkatlice izlemekle başlıyor her şey. Aa, bu yaprak neden sarı gibi.
Bu gözlemler sadece bakarak mı oluyor?
Hayır, sadece duyu organlarımızla yaptığımız gözleme nitel gözlem diyoruz. Ama bir cetvelle yaprağın boyunu ölçersek veya termometreyle sıcaklığa bakarsak bu nicel gözlem oluyor. Sayısal veri yani. Nicel gözlemler genelde daha objektif ve güvenilir kabul ediliyor. Topladığımız her bilgiye de veri diyoruz.
Sonraki adım?
Problemin tespiti. Gözlemlerimizden yola çıkarak araştırılacak soruyu netleştiriyoruz. Acaba topraktaki demir eksikliği mi yaprağın sararmasına neden oluyor gibi.
Sonra hipotez geliyor, yani geçici bir çözüm önerisi.
Aynen, hipotez kurma. Probleme yönelik test edilebilir bir açıklama getiriyoruz. Önemli olan test edilebilir olması. Eğer toprağa demir eklersem yapraklar yeşile döner gibi. İyi bir hipotez aynı zamanda yanlışlanabilir de olmalı.
Sonra da bu hipotezden yola çıkarak bir tahmin yapıyoruz.
Evet, tahmin yapma. Eğer hipotez doğruysa ne bekleriz? Eğer demir eksikliği sararmaya neden oluyorsa, o zaman demir eklenen bitkilerin yaprakları yeşile dönmeli, eklenmeyenler sarı kalmalı gibi bir mantık yürütme.
Ve geldik en önemli kısma, kontrollü deneyler. Hipotezi test etme zamanı.
Aynen. Bilimin kalbi burası ötüyor. Kontrollü deneyin mantığı şu. İncelemek istediğin tek bir faktörün etkisini görmek için diğer her şeyi sabit tutuyorsun.
Nasıl yani?
Mesela demirin etkisini mi araştırıyorsun? O zaman iki grup bitki alırsın. İki gruba da aynı miktarda ışık, aynı sıcaklık, aynı su, aynı toprak verirsin. Bunlar kontrol değişkenleri ya da sabit tutulan faktörler.
Tek fark ne olacak?
Tek fark, bir gruba demir içeren bir çözelti verirsin, deney grubu, diğer gruba vermezsin, kontrol grubu. İşte bu değiştirdiğin faktör, yani demir verilip verilmemesi, bağımsız değişken olur.
Sonuçta baktığımız şey ne? Yaprak rengi mi?
Evet, bağımsız değişkene bağlı olarak değişmesini beklediğimiz sonuç, yani yaprak rengindeki değişim de bağımlı değişken olur. Sonra iki grubu karşılaştırırsın.
Anladım.
Deney bitti, verileri topladık, sonra?
Sonuçları değerlendirme aşaması. Elde edilen veriler, ölçümler, gözlemler kaydedilir, analiz edilir, işte grafikler çizilir, tablolar yapılır falan.
Ve son olarak karar verme, hipotez doğru mu yanlış mı?
Aynen. Sonuçlar başta kurduğun hipotezi destekliyor mu? Eğer destekliyorsa harika. Ama hemen buldum demek yok. Deneyler tekrarlanır. Başka bilim insanları da benzer sonuçlar alırsa hipotez giderek güçlenir. Zamanla belki bir teoriye veya yasaya bile dönüşebilir.
Peki ya desteklemiyorsa, hipotez çöpe mi gidiyor?
Hayır, bu bir başarısızlık değil. Tam tersi, yeni bir şey öğrenmiş oluyorsun. O hipotez doğru değilmiş. O zaman ne yaparsın? Hipotezi değiştirirsin veya tamamen yeni bir hipotez kurarsın ve süreci baştan başlarsın. Bilim böyle ilerliyor işte. Deneme yanılma ve düzeltmelerle.
Yani bugün konuştuğumuz hücre zarından madde geçişiyle ilgili tüm bu bilgiler, işte bu yöntemle yıllar süren sayısız gözlem, hipotez, deney ve değerlendirme sonucu ortaya çıkmış.
Kesinlikle. Mesela bir taşımanın ATP gerektirip gerektirmediğini anlamak için ne yapmışlardır? Hücrenin ATP üretimini durduran bir zehir vermişlerdir. Bakmışlardır taşıma devam ediyor mu, duruyor mu? Duruyorsa, ha demek ki bu aktif taşımaymış, enerjiye bağlıymış demişlerdir.
Müthiş bir süreç. Özetlersek o zaman, hücre zarı dediğimiz o incecik sınır, inanılmaz derecede dinamik, akıllı bir kapı görevlisi gibi çalışıyor. Molekülün özelliğine, hücrenin ihtiyacına göre farklı farklı yöntemler kullanıyor. Pasif taşıma, aktif taşıma, endositoz, egzositoz. Ve tüm bu bilgileri anlamamızı sağlayan anahtar da bilimsel yöntem. Peki tüm bunlar dinleyicilerimiz için, sizin için ne ifade ediyor? Neden önemli bunları bilmek?
Ya aslında her şey demek. Bu mekanizmaları olmasa, yani hücrelerimiz madde alıp veremese, ne beslenebiliriz, ne nefes alabiliriz, ne atıklarımızdan kurtulabiliriz. Sinirlerimiz iletişim kuramaz, hormonlarımız iş göremez, bağışıklık sistemimiz çalışamazdı. Yani yaşamın kendisi, kelimenin tam anlamıyla hücre zarındaki bu geçişlere bağlı. Bilimsel yöntemi anlamaksa sadece bilimle uğraşanlar için değil. Günümüz bilgi çağında her gün bir sürü iddiayla karşılaşıyoruz. Hangisi doğru, hangisi yanlış? İşte bilimsel yöntemin mantığını kavramak bize kanıtı sorgulama, eleştirel düşünme ve daha bilinçli kararlar verme becerisi kazandırıyor. Çok değerli bir araç bu.
Ve sizi biraz daha düşünmeye itecek son bir soruyla bitirelim o zaman. Tek bir hücrenin zarının bu kadar seçici, bu kadar karmaşık bir trafiği yönetebilmesi gerçekten hayranlık uyandırıcı. Acaba bu temel prensiplerini, yani hücrenin bu akıllı filtreleme ve taşıma sistemlerini daha iyi anlamak gelecekte bize ne gibi kapılar açabilir? Mesela sadece kanserli hücrelere ilaç taşıyan sistemler ya da suyu çok daha verimli arıtan filtreler. Belki de doğadan ilham alarak bunları geliştirebiliriz.
Hücrelerden öğrenecek daha ne çok şey var, değil mi? Bu keyifli ve derinlemesine keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Unutmayın, bu sohbetimize ve diğer içeriklerimize Spotify, Apple Podcasts ve YouTube Music gibi platformlardan da kolayca ulaşabilirsiniz. Ve tabii daha fazla detaylı biyoloji içeriği için bu özetlerin de kaynağı olan Senin Biyolojin YouTube kanalına göz atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.